İyi ki dünyayı şereflendirdin, dünyanın o karanlığını nura kalbettirdin. Merhamet aşıladın, sevgi aşıladın, affetmeyi öğrettin. Allah'tan uzaklaştıran bütün doğmaların tümünü elinin tersiyle ittin. Sen geldin ve insanlık farkına vardı. İnanıyorum belki biz görmeyeceğiz, ömrümüz vefa etmeyecek ama yüzyıllar sonra Muhammed adı dünyada en çok konuşulan isim olacak. Mezarda peygamberiniz kim diye sorulduğunda Muhammed dediğimiz anda onu görmeyi hepimize nasip eyle. Allah sahibindir Muhammed. Hiç üzülme. Senin bu dinin rifata ulaşacak. Üzülme Muhammed'im. Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti bu mübarek gecede, bu güzel gecede, bu özel gecede, bu iftar vaktinde hanelerinize huzur ve saadet getirsin. Efendim bugün çok özel misafirlerim var benim için. GİBTU'nun öğrencileri bugün burada. Güzel bir kültür faaliyetleri vardı. Bugün Ayasofya'yı gezdiler, Eyüp Sultan'a gidecekler. Değişik güzel yerleri gördüler ve topluca programımıza geldiler. Teşekkür ederim öğrencilerimin hepsine. Gaziantep İslam Bilim Teknoloji Üniversitesi'nin e, talebeleri karma halde bugün buradalar. Sevgili gençler hoş geldiniz. Evet, e, gerek sağlık bilimlerinden, gerek İslam bilimlerden, gerek tıp fakültesinden, gerek mühendislikten ve diğer teknikle ilgili okullardan mezun olan, daha doğrusu eğitim gören kardeşlerimiz karma halde bugün buradalar. Bu güzel nazik çiçeklerinden dolayı da Gaziantep İslam Bilim Teknoloji Üniversitesi'ne ben teşekkür ediyorum öğrencilerimize ve yönetici hocalarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim Zoom'umuzu da, Zoom'u, Zoom'a da merhaba diyelim. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Biraz sonra Zoom'dan da soru alacağız inşallah. Programımızı sizler de gençler onurlandırdınız. Efendim bugünümüzün bugünümüzün duasıyla ben hemen başlamak istiyorum. Çünkü öğrencilerimizden de e, sorular alacağız inşallah. Evet, e, Zoom'a selamlarımızı iletiyoruz. Zoom adresimiz belli zaten. Kolay, benim Instagram hesabıma girin. Oradan Zoom hesabına e, ulaşabilirsiniz. Allah'ım, Allah'ım bizi nefsimizle imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi hastalıklarla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi günahlarımızla imtihan etme ya Rabbi.
Baştan alalım bir daha istiyorsanız. Allah'ım bizi nefsimizle imtihan etme. Nefis iki şey ister. Bir kötüyü ister, bir iyi ister. Kötü görülen şey kötüdür. Allah'ın haram kıldığı kötüdür. Vicdanın haram kıldığı kötüdür. Efendim, ak, düş, doğru düşünen bir aklın hoş görmediği şey kötüdür. Bir şey yaptığında buran seni incitiyorsa, bura olmadı o iş diyorsa kötüdür. Ya Rabbi bizi nefsimizle imtihan etme. Allah'ım bizi hastalıklarla imtihan etme. Çünkü hastalık ibadeti de engeller, hayata tutunmayı da engeller. Allah'ım bir şey takdir edeceksen onu en hafif şekilde atlatmayı nasip eyle ya Rabbi. Sevdiklerimizi de şerle, kötülüklerle, hastalıklarla imtihan etme ya Rabbi. Allah'ım bizi günahlarımızla imtihan etme ya Rabbi. Günahlar Allah'tan uzak eden, Allah'la kul arasına, kulun önüne perde geren şeydir. Bu nedenle de günahlar bizi, ümidimizi yitirir, yitirtir. Dua ederken bile samimi olamayız. Çünkü Allah samimi bir kalple iltica istiyor. Yani Allah'a yönelişi ki Allah salim bir kalple kendine yönelenin duasını kabul eder. Allah'ım bizi vesvese ile imtihan etme. Çağımızın ve gelecek çağların en büyük hastalığı kanaatıma göre psikolojik hastalıklar, savrulmalar, efendim vesveseler olacaktır. Bu nedenle Kur'an'ın en son e, ayetinin en son kelimeleri nedir? Min şerri vesvasil hannas ellezî vesvisu fî sudurin nas minel cinneti ve nas. İnsan ve cinlerden insanın kalbine vesvese veren şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım diyor ya. İşte ves- Kur'an vesveseyle bitiyor. Vesvese çağların gerisinde geleceğinde en büyük problemlerden biri olacak. Onu atlatmamız gerekiyor. Allah'ım bizi kötü insanlarla imtihan etme ya Rabbi. Kötü insan, kötü sırdaş, kötü komşu, kötü ortak, kötü kötüdür netice itibariyle. İmtihan etme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi bize affınla muamele eyle ya Rabbi. Allah hepimize affıyla muamele eylesin. Bizi bize merhametiyle bizleri kuşatsın inşallah. Efendim kelime-i şehadet e, çok önemli, e, çok önemli ama çok az kişi bazen bilmiyor. E, röportajlarda bunu görüyoruz ve son derece rahatsız oluyoruz. Kelime-i şehadeti bir Müslümanın bilmemesi onun için biraz böyle üzülmesi gereken bir nokta. Çünkü gayrimüslim birini Müslüman edeceğimizde kullanacağımız ilk kelime nedir? Kelime-i şehadet getirir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu, bunu herkes bilmeli artık. Bu bir amentu gibi, bir Fatiha gibi değil mi? Ee, efendim ben insanım, ben müminim demek kadar normal bir kelime. Nedir anlamı?
Bu basit gelebilir bir kısmınıza, basit gelebilir. Ama mikrofon uzatıldığında mikrofonu uzattıklarınızın yarısının bilmemesi işin basit olmadığını gösteriyor. Eşhedü, şehadet ederim ki en la ilahe, hiçbir ilah yaratıcı yoktur. İlla Allah, sadece Allah vardır yaratan olarak. Ve eşhedü, ve yine şehadet ederim. Nedir şehadet ederim? Kalbimle iman eder, dilimle söyler ve imzamı basarım yani. Ona ki enne Muhammeden, şüphesiz Muhammed abduhu, Allah'ın kuludur ve resuluhu, ve Allah'ın peygamberidir. Bunu söyleyen kişi kabir sualinde rahatlar, mahşere güzel kalkar, kendini bir emana almış olur, Allah'ın güvencesi içerisindedir, rahmetin içerisindedir. Onun için e, bunu herkes herkese tebliğ etmeli diye düşünüyorum. Vakit kaybetmeden hemen bir e, soru alalım öğrencilerimizden. Delikanlı buyurun.
Hocam hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle.
Kendini bir tanıt.
Ben Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden Elektrik Elektronik Mühendisliği Mustafa Işık.
Mustafa kaçıncı sınıftasın?
Üçüncü sınıf.
Üçüncü sınıftasın. Peki.
E, hocam sorum e, peygamberlerin neden hepsi erkek? Neden hiç kadın peygamber olmadı?
Ya niye olmadı acaba? Yok mu acaba? Yani bu tartışmalı bir konu ee, sevgili öğrencim. Bu tartışmalı bir konu şundan dolayı Eş'ari ile Maturidi arasındaki ihtilaflı konulardan biridir. Bir kısmına göre, bazı alimlere göre bütün peygamberler erkek olmak zorunda. Çünkü çok çileli bir hayatları olur öğret şeylerin, e, peygamberlerin. Peygamberler gerektiğinde savaşa katılır, gerektiğinde mağarada saklanır, Sevr'de saklandığı gibi. Gerektiği anda e, diğer devlet başkanlarıyla görüşür, uzun yolculuklar yapması gerekir. Ve peygamberler çoğu kez e, işkence edilmiştir, gadire uğramışlardır, sürgün yemişlerdir, hicret etmişlerdir. Bu nedenle zor bir iştir. O zor işi de Allah erkeklere e, e, tebliğ ediyor, erkekler vasıtasıyla bize gönderiyor. Aynı zamanda peygamberler namaz kıldıran kişilerdir yani. Değil mi? Hazreti Peygamber devlet başkanı sıfatıyla da, peygamberlik sıfatıyla da Medine, Medine Mescidinde sürekli namaz kıldırmıştır. Bu tabii kadın için çok zor bir şey. Olmakla beraber bazı mezheplere göre kadın peygamber olabilir. Hazreti Meryem'in kadın nebi olduğunu söyleyen alimler vardır. Hazreti Asiye hakkında aynı şey söylenebilir. Hazreti Meryem'in peygamber olduğunu söyleyenler vardır. Ama dediğim gibi tartışmalı bir konu bu konu.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Yani bu bir kadını küçümsemek anlamında olan bir şey değil bu. E, vazifenin getirdiği yükümlülük ve zorluk itibariyle erkek daha bu işe uygun görülmüştür. Buyurun.
Hocam hayırlı Ramazanlar.
Hadi kendini tanıt, iyi Ramazanlar.
Ee, ben Enes Dallı hocam. Biz e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi dönem iki öğrencileri olarak buradayız.
Hoş geldiniz. Kaç kişisiniz siz böyle?
Ee, bur e, beş kişiyiz hocam.
Beş kişisiniz. Hoş geldiniz.
Hocam buradan tüm üzerimizde emeği olan hocalarımızı ve doktorlarımızı saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Ben de aynı şekilde. Benim oğlum da bir doktor. Onun için ben de tabii doktorları çok seviyorum. Eyvallah.
Hocam sorum şu. E, hocam öldükten sonra vücudumuzu işte tıp fakültelerine kadavra olarak bağışlamak caiz midir?
Ee, Enes'ti değil mi adın?
Evet hocam.
Sevgili Enes, bu da tartışmalı bir konu çünkü içtihatla ilgili bir alan. Ee, Kur'an-ı Kerim'de kesin bir bağlayıcı bir hüküm olmadığı için, Hazreti Peygamber'in de bağlayıcı bir hükmü, bir talimatı olmadığı için, ama genel prensipler var. Mesela Müslümanın ölüsü de dirisi de muhteremdir, saygındır. Peygamberimiz Bedir Savaşı'nda hayatını kaybeden Mekke'nin e, e, efendim e, oligarşisini getirdiği o e, sahte e, liderlerin tümü ölmü, öl, öldü e, ve Peygamberimiz tümünü mezara indirtti. Hatta dediler ki onların şeylerini, vücutlarını kuşlar, kurtlar yesinler. Hazreti Peygamber kabul etmedi. Hayır dedi. Vücutları üzerinde oynamaları kabul etmedi. Burun keserlerdi. Arapların bir özelliği vardı. Savaşta mağlup ettikleri kişilerin burnunu, kulaklarını keser, ipe dizerlerdi. Böyle iğrenç bir şeyleri vardı. Hazreti Peygamber Müslümanlara yapılmasına rağmen onlara yapılmasını yasakladı. Müşriklere yapamazsınız bunu dedi. Bu, bu zaviyeden bakılıyor. Tabii çok uzun konuşmak lazım. Bu bir makale konusu biliyorsunuz. Ama şunu söylüyorum özet itibariyle. <clears throat> Bazı alimler tıbbın gelişimi itibariyle bir insanın e, vücudunu kadavra olarak e, hastanelere, öğrencilerin çalışmasına, kadavra şu demektir, belki bilmeyenler olabilir. Vücudunuzu bırakıyorsunuz, parçalıyor doktorlar. Oradan e, öğrencilere ders veriyorlar. Damarları şöyle bağlayın, şunu şöyle yapın, ameliyatı şöyle yapın. Bu konuda bir pratik olmuş oluyor öğrenciler için. O anlamda soruyor. Bilimsel bir faaliyettir. E, vücudunu bağışlayabilir veya tanınmayan bir kişi ise hiç kimse sahibi yok. E, vücudu üzerinde bu tür oynamalar yapılır. Ondan sonra ama vücudun bir ara getirilip yine saygın bir şekilde mutlaka gömülmesi, gömülmesi gerekir en sonunda. Ama insan vücudunun hakimi değildir. E, vücudunu bu şekilde kadavra olarak kullanamaz diyen görüşler de vardır.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Efendim e, devam edeceğiz sorulara ama İslam ve kadın çok istismar edilen bir konudur. Bazen hanımlarımızı sanki İslam onlara e, ikinci bir sınıf muamelesi yapmış gibi İslam'ın hak etmediği, Müslümanlığın hak etmediği bir nazarla bakmak isteyenler, onu böyle tanıtmaya çalışanlar, kadınlar üzerinden polemiğe girmek isteyenler vardır. Elhamdülillah kadınlarımız bu konuda zaten son derece bilinçliler, biliyorlar. Ev kadını da biliyor, üniversitedeki kadın da biliyor. Ama ben birkaç şey hatırlatmak istedim. İslam'da e, kadına seçme hakkını Hazreti Muhammed koydu. Aleyhisselatü Vesselam bin dört yüz küsur sene önce peygamberliğini ilan ettiğinde kocaların gelip seni sana iman ettik, yani karımız yerine de iman ettik dediklerinde hayır, o kadın gelip kendi görüşünü belirtecek demiştir ve kadına seçme hakkını tanımıştır. Peygamberi seçme üstelik yani. Bu çok önemli. Hani bir milletvekilini seçersin, bir belediye başkanını seçersin. Burada peygamberi seçiyorsun.
Neye seçiyorsun? Peygamberliği seçiyorsun. Hayatını onunla dizayn ediyorsun. O müthiş bir şeydir. Peygamberimiz erkeklerin e, biatını, beyatını aldığı gibi kadınların beyatını da özellikle e, istemiştir ve kadınlar gelmişler. Seni hak peygamber olarak kabul ettik ey Allah'ın peygamberi demişlerdir. Bu son derece bizim için önemli. Kadını Hazreti Peygamber ve Hazreti Ömer döneminde özellikle kadın çok önemli e, bürokratik görevlere getirildiler. Efendim nedir onlar? Mesela onlardan birisi zabıta müdürü yaptı kadını. Çarşıda, pazarda kadın elin elinde işte defteriyle, kalemiyle pazarcıları kontrol etti. Gerekenlere gereken cezayı verdi. Malları teftiş etti ve gereken e, ağırlığını hissettirdi. Zabıta müdürü geliyor dediğinde erkeklerin eli ayağı birbirine tutuşuyordu. Yani Hazreti Ömer döneminde özellikle bunlar oldu. E, kocasından boşanma hakkı tanıdı. Biliyorsunuz bazı mezheplerde, dinde, bizim dinimiz değil, bazı diğer dinlerde e, evlenmek yasak, bazılarında boşanmak yasak. İslam fıtratı en uygun olanı yaptı. Evlenmek sünnettir, adettir, peygamberin geleneği, diğer peygamberlerin de geleneğidir. Hazreti hatta Hazreti Davud'un sırf bu geleneğe uymak için evlendiği ifade edilir. Ee, efendim boşanma da nihayet nihai olarak kararsız kalınınca uygulanacak olan bir yoldur. Kadının da boşama hakkı var. Kadının kocasından kendini boşama hakkı vardır. Özellikle ben programlarımda çok işlemişimdir, kadınlara demişimdir. Dini nikah kıydığınızda bir bain talak alma, bain talakla kendinizi kocanızdan boşayabilme hakkını kocanızdan mutlaka alın demişimdir. Ee, kadının da eşinden boşanma, eşini boşama, kendini ondan boşama hakkı vardır. Kadınlar için özel bir, muay- bir müezzin tayin etti. Mesele şu sevgili e, muhterem hanımefendi kızlarımız, evlerindeki hanımlar, Ummu Abdillah diye bir kadın vardı. Geldi peygamberimize dedi ki bana bir tane müezzin tayin et dedi. Ben müezzini duyamıyorum. Peygamberimiz hay hay dedi. Ona bir erkek müezzin tayin etti bu yaşlı kadına. Müezzin ezan okurdu onun evinde. Beş vakit ezan okurdu. Ve kadınlar o kadının arkasında namaz kılarlardı. Ebu Davud ve diğer kitaplarda bu serahaten ifade edilir. Bu son derece önemli. Kadınlar için bir mescit yaptı, özel mescit yaptı Peygamberimiz. İmam tayin etti, bir kadını imam tayin etti. Müezzinle de orada ezan okuyacaksın dedi ve o evde ibadeti Peygamberimiz cami statüsüne soktu. Çok çok önemli bu. bin dört yüz sene önce yapıldı bu. Diri diri gömülen kızların mücadelesini verdi ve o iğrenç ve canavarca olan geleneği peygamber buldozerle ezdi böyle. Tuz buz etti. Ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. Diri diri toprağa gömülen kızlar hangi günahlarından dolayı gömüldüler diye sorulacak Kur'an-ı Kerim bunu müthiş eleştiriyor. Hazreti Peygamber kız çocuklarını sanki topraktan diri diri yeniden çıkardı.
Evet, e, Hazreti Ayşe Mescidinde Mekke'ye yakın bir yerde diri diri toprağa gömülen kızların yeri vardı ve maalesef binlerce kız to- toprağa gömülmüştür. Hazreti Muhammed de bu gelenek sona ermiştir. Kadına danışma geleneğini getirdi. Eskiden derlerdi ki kadınla konuş, zıttını yap. Bu çok iğrenç bir şeydi ve Peygamber bunu reddetti. Hanımının uyarıları üzerine Hazreti Peygamber bazı konularda görüşlerini değiştirmiştir. İçtihadla ilgili konuları kastediyorum. Ee, Hazreti Peygamber özellikle mesela Umre'de e, emri talimatı yerine getirilmeyince Hazreti Peygamber hanımının kurbanını kes sözünü dinlemiş, kurbanını kesmiştir. Ben hanımına, eşine en iyi davrananınızım diyor Peygamber. Beni örnek alın diyor. Kısa bir, bir, bir reklamımız var. Bir dakikalık, sonra yeniden buradayız efendim. Efendim hep beraber ezana yaklaşırken, İstanbul için ezana yaklaşırken ellerimizi açalım ve Cenab-ı Allah şu anda iftar vaktini bekleyen, suyu bekleyen, yemeği bekleyen bütün kardeşlerimizin bütün dualarını da, dualarını kabul etsin, iftarlarını da kabul etsin inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahibi ecmain. Allah'ım sana binlerce hamdü sena. Ya Rabbi büyük elçiye, son peygambere mührü beraberinde götüren iki cihanın sultanı Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salatü selam ederiz. Ya Rabbi bizleri sevgili peygamberimizin şanlı nebinin yolundan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi günahlarımız var, kusurlarımız var. Erginlik çağına geldiğimiz günden bu yana bilerek veya bilmeyerek, kasten veya hata ile, bazen nefsimize mağlup olarak, bazen eksikliklerimizden dolayı, bazen de şeytanın vesveselerinden, bazen nefsimizin azgınlığından dolayı günah işlemişizdir. Günahlarımızı itiraf ediyoruz, sana dönüyoruz, sana yöneliyoruz. Kurbanın olayım. Bizi günahlarımızla sorumlu tutma, muahaze etme ya Rabbi. Ya Rabbi o engin cömertliğinden bizlere muamele eyle. Sıkıntılarımızı geçirt ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden kötülük yapmaya, insanları üzmeye, insanları kırmaya, kin tutmaya müsaade, kin tutmamıza müsaade etme ya Rabbi. Ya Rabbi kötülerin de elinden, dilinden, bakışlarından, yaptıkları her kötü şer şeyden hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Ramazan ayı geldiğinde nasıl şeytanları bağladınsa iki ayakları şeytanların da şerrinden bütün ülkemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ailelerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Gençlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilere deva nasip eyle. Borçlulara eda nasip eyle. Son nefeste la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi, diyebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi duası kabul olan kim varsa şu anda ekran başında onun duası hürmetine tümümüzün duasını hak etmesek bile kabul eyle ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Şehitlerimizin ruhaniyeti için ölmüşlerimizin ruhuna El Fatiha. Efendim ezandan sonra Buradayız ve devam edeceğiz. Onların en güzeliyle yeniden başlıyoruz. Bugün e, konuklarımız GİBTU Gaziantep İslam Bilim Teknoloji Üniversitesi e, öğrencilerimiz, değişik fakültelerimizden gelen öğrencilerimiz ve diğer yerlerden gelen e, gençlerimiz var. Hepsine yeniden selamlarımızı iletiyoruz. E, bu arada Şahinbey Belediye, Belediyesi'ne teşekkür ederim. Öğrencilerimize gösterdikleri yakınlıktan dolayı özellikle Gaziantep'in. E, diyorum ve e, hemen Zoom'dan bir soru alalım. Bugün Zoom'cular bize kızarlar yoksa. Zoom, Zoom'daki bütün dostlara selamlarımı iletiyorum. Cici çocuklar var, küçük çocuklar var, küçük e, evlatlarımız var. Abiler, babaları var. Evet, hadi bismillah. Kimle başlayacağız? Hepinize gönül doğrusu sevgilerimi iletiyorum. Nihat Hatipoğlu et iki bin yirmi iki nokta com nokta a t v nokta com nokta t r'den efendim Zoom'a bağlanabiliyorsunuz. Kızımız ve muhtemel annesi herhalde. Ee, alo, selam aleyküm. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam hanımefendi. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar dilerim hanım kızım. Adını bilelim sizin.
Ben Fransa'dan Lina, dokuz yaşındayım.
Kaç yaşında? dokuz yaşındasın Fransa'dan.
Evet.
Ee, peki annesi olur peki.
Size bir sorum var.
Annesi annesi misiniz?
Evet, hayırlı Ramazanlar diliyoruz hocam.
Merhaba.
Annesiyim ben.
Merhaba, merhaba. Ee,
Ellerinizden öpüyoruz. Sizi ailecek severek izliyoruz.
teşekkür ederim. Lila adı değil mi? Kızımızın adı Lila.
Lina, Lina.
Nila. Ha, Nila. Ee, Nila buyurun.
Benim iki
Buyurun Nila buyurun.
bir sorum hocam.
Buyurun tabii ki.
Benim iki dedem de annem ve babam küçükken vefat ettiler. Ben dedelerimi hiç görmedim. Öbür dünyada ben dedelerimi görebilecek miyim?
Elbette ki inşallah öteki dünyada Allah bizi affederse e, Nila bizi affederse e, sevdiğimiz bütün görmediğimiz, göre, göremediğimiz bütün büyüklerimizi, yani bütün dedelerimizin hepsini, e, eşlerini, ninelerimizin hepsini ta e, insanların yaratıldığı günden bu yana gelen bütün büyüklerimizi görme şansını yakalayacağız inşallah.
İnşallah.
Var mı başka e, sorun?
Bir de rica, bir de sizden bir ricam var.
Estağfurullah, buyurun.
İnşallah yakında hatimim bitiyor. Üç yıldır Kur'an okuyorum. Benim için dua edebilir misiniz?
Ma.
Hatim duası.
He. Ee, ne duası yapayım senin için? Hacet duası mı?
Hatim duası.
Hatim duasını yapacağız senin için. İnşallah. Kandil gecesinde olur mu Lila? Ben şimdiden vekaletini aldım. Kandil gecesinde duamıza amin dediğinde senin senin hatmine de amin demiş olacağız inşallah.
Allah razı olsun.
Allah selamet versin.
Evet, güle güle diyoruz. Gecen hayırlı olsun bize de, sen de dua et bize ama.
Allah'a emanet ol. İnşallah sizi bir gün görürüm.
Hanımefendi, İnşallah bir gün ben de seni görürüm inşallah. Nerede? Fran...
Ellerinizden öpüyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ya...
Allah razı olsun
Ya...
Allah razı olsun.
sizlerden. O kadar mutlu ettiniz ki bizi.
Sağ olun.
Anlatamayız.
Elhamdülillah. Çok sevindim ben de. Dila'yı tebrik ediyorum. İnşallah ya Türkiye'de ya Fransa'da birbirimizi görürüz günün birinde.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
En büyük dileğim, en büyük duası. İnşallah bir gün nasip olur.
İnşallah hanımefendi. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum size,
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol.
ailenize ve evlatlarınıza. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet, e, güzel Lila'dan sonra bir ailemiz daha var. E, Selamun aleyküm delikanlı.
İyi akşamlar hocam. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam.
Aleyküm selam. Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Sen ikisini beraber yaptın. Hem selam aleyküm hem aleyküm selam dedin.
<laughs> Evet hocam biraz öyle oldu.
Aslında o da o da o da sünnet, biliyor musun?
Şaşırttı hocam biraz.
Şimdi eve giriyoruz yani. <laughs> Ev boşsa eve girdiğinde selam aleyküm denilirse o da aleyküm selam denilir.
Aha.
Oradaki meleklere selam vermek için. Onun senin yaptığın şey akıllıca bir şey oldu yani.
Hocam biraz heyecanlıyım o yüzden. <laughs>
Yanınızdaki anneniz mi?
Evet.
Evet, hayırlı Ramazanlar hocam. Ellerinizden öperiz.
Hanımefendi saygılar sunuyorum. İyi Ramazanlar dilerim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, nereden arıyoruz delikanlı?
Evet. Ankara'dan hocam.
Ankara'da. Peki buyurun. Mikrofon senin.
E, hocam e, rüyalar gerçek midir?
Rüyaların tabii rüyalar insan ruhunun yaptığı bir şeydir. Bir seyahattir aslında. Bu astral seyahat falan diyorlar. Ona değil yani. Bu rüya çok daha farklı bir şeydir. Aslında ölümün yarısı sayılmıştır. Yani ölmenin ve dirilmenin bir e, pratik uygulamasıdır. Her gün, her gece uyuyoruz. Yani yarım ölü, ölü gibi oluyoruz. Sabahleyin diriliyoruz. Allah her gece uyutuyor, öldürür gibi yapıyor. Sabahleyin kaldırıyor yine. Aklı başında olanlar için öyle. Rüyaların gerçekliği var. Rüyalar çeşit çeşittir. Bir, hani gündüz bir şey düşünürsün, gece görürsün. Bir şeyden korkarsın, rüyada onun olduğunu görürsün. Buna edgasu ahlam diyorlar. Şeytani rüyalar vardır. Seni şeytan korkutmak için kötü şeyler rüyada gösterir. Bir de rahmani, sadık rüyalar vardır. Allah peygamberi görürsün, Kabe'yi görürsün, namazı görürsün, Kur'an'ı görürsün, iyi insanları görürsün. Onlar da sadık ve müjdeci rüyalar olabilir elbette ki Enes.
Teşekkür ederim. Hocam bir de e, selam gönderebilir miyim?
Buyur, buyur tabii ki.
E, Çankırı'dan anneme, dedeme, teyzeme selamlar gönderiyorum. E, İstanbul'da yengemle amcama çok selamlar gönderiyorum. Babaannemlere de öpüyorum buradan. Hepsini görüşürüz.
Peki biz de seninle görüşürüz inşallah. Bütün Çankırılara gönülden sevgiler, selamlarımı iletiyorum.
İnşallah hocam.
Ee, inşallah efendim. Ee, selamet, selametle gönderiyoruz kardeşimizi. Efendim haram olan alışverişler var. Çünkü kul hakları çok önemli. Dün gece biraz bahsettim. Ee, Geri kalanları bugün şöyle, geri, yani haram olan alışverişlerden bahsetmemiştim. Bugün de haram olan, dinin haram kıldığı alışverişlerden bahsetmek istiyorum. Malının kusurunu gizleyip malını e, temiz ve duruymuş, temizmiş, kusursuzmuş gibi gösteren kişi haram işlemiş olur. Peki bir Müslüman diyelim ki bir bina satıyor, bir daire satıyor, ne yapacak? Yani bırakın hileyi gizlemeyi de sahte tapular yapılıyor, şunlar bunlar yapılıyor. Onlar için daha ayrı, profesyonel boyutu. Öteki ne yapıyor? Malın efendim bir eksiğini, eksiğini gizliyor ve malını kusursuz satıyor, haramdır. Peygamberimiz çarşıdan geçerken elini buğdaya daldırırdı. Su akardı, yağmur yağmıştır. Derdi ki müşteriye bunu göster. Yani suyun hakkını al. Suyun hakkını öde yani. Eğer su yirmi gramsa yirmi gramlık oraya şey koy. Buğday koy oraya. Aldatma derdi ve bizi aldatan men gashşena feleyse minna, bizden değil derdi. Onun için bir şey satacaksak, arabamı çarpmışsa, boya atmışsa ve boya görünmüyorsa alıcıya diyeceksin ki benim şu arabam burası çarpmıştı kardeş. Alacaksan böyle al. O zaman sen bütün belalardan korunursun. Gizlersen gizlediğin yerden aynı belayı çekersin sen de günün birinde. Onun için değmez yani, hiç değmez. Hem harama girmeye hem de kendini vicdanın konusunda sıkıntı sokmana değmez. Ucuz bir malı toplamak ve başkalarının o malı ucuza almasına engel olmak kara borsacılık haramdır. Efendim şu mal bitiyor diye önce bir yaygara çıkarırlar. Sonra hurra o mala insanları teksif ederler ve insanlar da hakikaten bitti zannederler. Biri bir paket o maldan, neyse o mal, e, diyelim ki fasulye, bir paket fasulye ihtiyacı var, elli paket alıyor. Biri hani korktuğu için alıyor, onu anlarım da ben. Ama öteki kara borsaya sokmak için alıyor. Fiyat yükselsin, fiyat yükseldikten sonra satayım diye. Bu haram, hırsızlık ve kara borsacılıktır. Onun için men gashşela feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir e, prensibine girmiş olur. Kim ve hangi amaçla yaparsa yapsın. Efendim, e, başkalarının pazarlıkta olduğu alışverişi bozup onun malın, malını satın almak doğru değildir. Yani şöyle bir örnek vereyim. Ahmet gitti Ayşe'yi istiyor. Yani dünürcü oldu ona. Mehmet geldi dedi ki Ayşe'yi ben alacağım. Ya bu dur bakayım hele. Ahmet alışveriş yaptı, yani talepte bulundu. Dedi ki ben kızınızı istiyorum. Aile hayır desin, ondan sonra Mehmet devreye gir. O aile evet veya hayır diyemeden, demeden senin devreye girmen dinen haramdır. Alışveriş de öyle. Daire alacaksın, bin lira dedi. Alışveriş yaptınız, kapora verdiniz. Öteki geldi ben bin yüz veriyorum ver bana dedi. Kaporayı kırdın, verdin ona. İki kişi de hilebazlık etmiş olur.
Onun için çok dikkat etmek lazım. Haram alışverişlerden elimizden geldiği kadarınca uzakta durmaya gayret edeceğiz. Efendim teşekkür ediyorum. Bugün e, bize verilen süre bu kadar. Allah hepinizin oruçlarını kabul buyursun inşallah. E, sahur vaktinde yine öğrencilerimiz bizimle beraber olacaklar. Bütün hanelere sevgi, saygı sunuyorum. E, güzellik sunuyorum. Efendim saatimiz iki otuz, sıfır iki otuzda A T V'deyiz. Bizi takip edin. E, Zoom'a da bekliyorum inşallah. Efendim her şey gönlünüzce olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere sahurda inşallah efendim.